Bir köle nasıl Osmanlı'nın en güçlü adamı oldu? Kendi dönemine muhteşem sıfatını yazdıran Kanuni Sultan Süleyman'ın makbul dediği adam savaş meydanlarında efsaneleşti. Sarayda altın tahtlara oturdu. Avrupa'ya korku saldı. Ama maktul yazılacaktı kaderine. Pargalı İbrahim Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın en güvendiği dostu, Osmanlı'nın makbul veziri. Ancak bu hikaye sadakatle başlayan ve ihanetle biten bir yolculuk. Bir köle olarak saraya girdi, zekasıyla yükseldi. Kanuni'nin sağ kolu oldu, Osmanlı'nın kaderini değiştirdi. Ancak gücü arttıkça kibirle suçlandı. Kendisine sultan unvanını yakıştırması sonunu hazırladı. Dostluk yerini şüpheye bıraktı. Sadakat güç savaşlarına yenildi. 1536 yılında Kanuni'nin emriyle boğduruldu. Makbul olan İbrahim artık Maktul İbrahim'di. Osmanlı tarihinin en dramatik hikayelerinden biri. Güç ve sadakatin sınavı.